Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun doksan sekizinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Arkadaşlar rota şu şekilde. Şurada araba var. Onu demin görmedim. Motor var daha doğrusu. Şurayı bir lootlayıp o motoru alıp şuradaki evleri lootlayacağım abi. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta da doksan dokuz bin olduk. yüz bine bayağı bir az kaldı. Aha araba. Hayır kanka gitme. Ah be kardeşim. Kardeşim ya. Kardeşim benim ya. Ah lan. Şanslısın be. <laughs> Oğlum o da köprünün arkadaşlar şu tarafına atlamış. Buradan araba alıp karşıya geçmiş. Allah'ım. Kardeşim benim ya. Anla ki lan. Üzüldüm bu arada. Gerçekten üzüldüm. Bizim taktiği yapıyormuş arkadaşlar. Araba alıp uzaklaşmak istiyordu da. Anla ki oldu be. Dediğim gibi arkadaşlar TikTok'ta yüz bine bayağı bir az kaldı. Belki de siz bu videoyu izlerken iyice yaklaşmışızdır yani. TikTok gerçekten güzel büyüyor bu arada. Keşke YouTube'da öyle büyüse ya. YouTube'daki güzel kesitleri TikTok'a atıyorum. Ama TikTok'ta daha çok önerilme olduğu için yani daha farklı kişilerin önüne çıkıyor. Mesela YouTube'da bir günde bin kişi, bin farklı kişiye çıkıyorsa TikTok'ta on bin farklı kişiye çıkıyor gibi. Rastgele salladım tabii rakamları. Arkadaşlar benden iki video istiyorsunuz. Lakin ben şu an spora gitmeyip video çekiyorum abi. Ya bir tanesini bile anca yetiştiriyorum arkadaşlar, anlayın be. Bir de sizin okullarınız galiba tatil oldu değil mi? Ben mesela hala ders çalışıyorum arkadaşlar. Aha botçuk. Ne yapıyorsun orada? Oğlum sağ sol yapma lan. Evet arkadaşlar lootumu bitirdim. seksen dokuz jetonumuz var. Kask yelek alacağım öncelikle. Daha sonra abi bir tane M dört alalım arkadaşlar. Geriye kaç jeton kaldı? on dört jetonum kaldı. Başka ne alacağım ki? Çanta üç alacaktım. Ona jeton yetmiyor arkadaşlar. ellilik bir şarjör alalım. Aynen. ellilik bir şarjör alalım. Geri kalanı da beş elli altı alayım. Başka da alacak bir şeyim yok arkadaşlar. Devam edebiliriz. Abi direkt burası safety arkadaşlar. Bir alan gelesiye kadar kırk saniyemiz var. Nereye gideceğime bir bakayım. Alan quarry tarafında bitiyor. Ben şu taraflara doğru direkt girebilirim gibi arkadaşlar ya. Abi direkt şu taraftan bir gireceğim arkadaşlar. Eğer adam yoksa direkt oradan girebiliriz. dört kişi kalmış zaten. Büyük ihtimal boştur orası. Evet abi gaz geliyor. Gidelim arkadaşlar. Abi direkt buradan bir girdim. Oyun hiç kasmadı arkadaşlar. Buralar lootlanmamış bile. Okey güzel. Burada bekleyebiliriz. Vallahi arkadaşlar inşallah bir v dört kalmamışızdır ya. Ya da bir v dört kalsın, dördünü de vuralım, win alalım. Hem TikTok videoda çıkar arkadaşlar. <laughs> Bu arada safe'e attı. Bir tık daha şöyle öne doğru attı. Şuralar falan nasıl bir bakalım. Duruma göre oralara ilerleyebiliriz arkadaşlar. Şuralar direkt safe'te galiba değil mi ya? Bir saniye. Kaç metre? altmış metre diyor. Aynen. Bir tık daha ilerler safe'te arkadaşlar. Oralarda güzel bir yer belki bulabilirim. Aslında arkadaşlar bundan sonra bence araba almadan da ilerlenebilir mi? İlerlenebilir gibi ya. Orman ya. Bence ilerleyebiliriz ya arabasız da. Abi bir ağaçtan bir ağaca çok fazla mesafe var arkadaşlar ya. Bundan dolayı arabayı alacağım galiba. Aha, sıkıyorlar abi. Aa, Quarry'de arkadaşlar bu adamlar. Evet evet. Quarry'nin oradalar. Neyse yayan oynuyorum abi. Gördüm abi bir tanesini şurada. Bir saniye. bir v dört değilmiş bu arada. Birini vurdu arkadaşlar galiba. Aynen. Sprey mi atsam acaba oraya? Deneyeyim mi? Çok hareketli ya. Sabit kalsa sprey atılabilirdi de.
Ben girdim safe arkadaşlar buralardan da. Bence arabayı alalım ya. Araba belki lazım olabilir abi. Alacağım. Evet abi, direkt buradan bir safe'e girdim arkadaşlar. Aa, araba araba araba. Burada araba var. Bir saniye. Beni gördü mü? Görmemiştir diye düşünüyorum. Ama ben onu göremiyorum şu anda. Arabaya bindi mi tekrardan? Yo. Orada durdu o arkadaşlar. Aha gördüm. Beni görmemiş. Oy, adam vurdu lan. Kuvarideki vurdu arkadaşlar. İki kişi kaldı sadece oyunda. Bir saniye. Gördüm birini. Bekle kral. Ya biraz vurdum da. Yetmedi abi. bir ve iki kaldık herhalde arkadaşlar. Tam emin değilim ama. Safe nereye atmış? Hmm, bundan da çekti galiba. O adam direkt öldü. Onun olduğu yer güzel mi acaba? Oraya belki ilerleyebiliriz. Kaç metre? yüz yetmiş çok yok ya. Orası o kadar da iyi değil sanki. Şu arabayla bir tık daha öne doğru ilerleyebilirim abi. Vallahi arkadaşlar buralar hiç iyi değil ya. Nasıl gireceğiz safe'e? Kulübeye mi oynasam diye düşünüyorum da. Dur dur dur, şurada duracağım. Evet, burada durdum abi. Bir saniye. Nereden sıkıyorsun kral sen bana? Bunlar bence iki kişi arkadaşlar. Bilmiyorum tam ama. Öyle diye düş- düşünüyorum. Abi direkt buradan bir safe'e girdik de. Aha, adamı gördüm. Sağda var bir tane. Şuradaydı abi direkt. Aha gördüm adamı tekrardan. Sol tarafta şurada bir yerde abi. Ama adamda sniper var ya. Sniper olan adamları hiç sevmiyorum. Adam hala orada bu arada. Şurada bir yerde, evet. Oy, son mermi headshot gitti. Bunun arkadaşı da orada mı ya? Bir kişi sıkıyor sadece ama bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada safe zone rezalet attı. Ama adam da belki safe zone'da olmayabilir. Şu önü açta safe'te bile olsam aslında güzel olabilir, bilmiyorum. Allah, adam orada. Bir dakika. Yedi biraz. Ya durarak sıkmak istemiyorum sniperlar olduğu için arkadaşlar da. Ben bir şu ön ağaca kadar ilerlesem safe'te miyiz? Vallahi safe'teyim arkadaşlar burada. Bunlar galiba safe'te değil. Bir saniye. İki kişi mi ya bunlar? Onu anlamadım da. Galiba ikiler arkadaşlar ya. Başka bir yerde adam yoktur diye düşünüyorum. Şuralardan biz geldik zaten. Aynen aynen. Bunlar ikidir bence. Şu an biz safe'teyiz abi. Onlar da şu kayalıkların orada acaba safe'te olabiliyor mu? Onu merak ediyorum. kırk saniyeleri var. Acele etmeye lüzum yok. Aa, iniyor bak soldan arkadaşlar burada. Oo, bir dakika. O adamlar orada büyük ihtimal safe'te arkadaşlar. Sağlı solu alabilirler beni şu an. Aa, ikisi de aynı yere indi, okey. Ne yapıyor bu? Güzel. Diğeri kaldı mı orada? Evet, diğeri orada hala. Okey. Sniper A V M değil değil mi ya? Bir dakika. Ha okey, tamam, Kar doksan sekizi var arkadaşlar. Tek atamaz bize. Okey, bu güzel haber. Pick at. Smoke atıyor. Orada hala safe'te değil herhalde arkadaşlar. Bir dakika bekle. Kaldırırsa falan bombam var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Koşmasını bekleyeceğim şu anlık. Koşuyor.
Hadi bakalım. İşte bu kadar. Güzel. İlk oyundan winimizi aldık arkadaşlar. Gayet iyi. Kaç puandır tahmin edin. Bence bir yirmi üç puan. Attım kafadan. Bakalım kaç puan verecek. yirmi bir verdi. Olsun, yaklaşmışız yine de. <laughs> Evet arkadaşlar, uçak rotası şu şekilde. Direkt şu kısma doğru atladım. Burada bir buggy var. Onu alacağım. Daha sonra şuradaki evleri lootlayacağım. Militer adasındaki. Arkadaşlar sağ sol sağ sol böyle pik atarken, editlerken bir baktım abi kendime. Kafada böyle gidiyor. Sağa sola sağa sola. Aha, botçuk kral geliyor. Evet abi, lootumu bitirdim arkadaşlar. Kask üç ve çanta üçe ihtiyacım var. ellilik şarjöre ihtiyacım var. Bir tane dikey alalım. Bir de beş elli altı alalım. Okey. Bak ya yine arkadaşlar sabahtan beri beş yüz kırk iki beş yüz kırk iki sıfır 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 diye bir numara arayıp duruyor. Kesin bir Vodafone, cart curt o tarz bir şeydir. Ben de açmıyorum. Arıyor iki saniye ve kapatıyor. Çok sinir oldum ya. Allah'ım bak yine aradı. Aa hayır hayır. Atladım. Okey. Tam zamanda atladık bu arada. Diğer <laughs> ölüyordum lan. Evet abi, buradan bir safe'e girdim. Yalnız arkadaşlar evet bayağı bir kastı diyecektim. Direkt zaten adamlar kendi yerini belli etti abi. Burası bu arada safe'e bayağı yakın arkadaşlar. Hemen şurada canımı dolduruyorum. Bir oraya doğru bakabiliriz aslında. Ama yirmi saniye var. Dur önce buggy'mi de safe'e koyayım arkadaşlar. Şu ön taraf safe'te mi ya kulübe? Evet evet. Ben bunları net göreceğim bu arada arkadaşlar. Şuradan baktığımız zaman bir kill garanti gibi bir şey. Oy, iki kişi. Yere yatıp sprey atacağım ikisine de. Bir dakika. Okey, pozisyonum. Anla ki be. Krallar anla ki lan. <laughs> Güzel abi. Onları aldık arkadaşlar. Eve sıkıyorlar değil mi onlar? Aynen. Ev tarafına sıkıyorlar. Evdekiler nerede ama? Onları göremiyorum. Aha sıkıyor abi evde. M yirmi dört sıkıyor arkadaşlar. Evden bir sağ... Aha bir dakika. Şu adam... Yok lan ev değil. Bir dakika. Sağ kulübe galiba arkadaşlar. Orada bir kulübe var adam akıllı. Aynen kulübe de o büyük ihtimalle. Oyunda daha on kişi var bu arada. Ona göre oynayalım arkadaşlar. Dikkat edelim. Aa bak sol ev. Aa sol ev safe'te değilmiş zaten arkadaşlar. Oradakiler çıktı mı acaba ya? Şu an bu oraya mı sıkıyor? Onu tam bilmiyorum. Aha. Burada da bir araba var. Okey orada da birileri var. Oğlum şu kulübe nerede ya? Ben kulübeyi karıştırdım. Bir saniye. O kulübeyi bulmam lazım. Ha şurası arkadaşlar. Okey. Yeni safe zone fena değil. Şeye oynayabiliriz aslında. Şuradaki çukura oynayabiliriz. Hem oradan kulübeye de bakabiliriz arkadaşlar. Şimdiden gitsem mi acaba ya? Şuraya doğru ilerleyeceğiz. Aa kulübedeki adamı gördüm. Sağda oynuyor arkadaşlar. Ve tek değil. Minimum iki kişi onlar. Minimum. Abi bir buçuk dakikamız var. Bence arkadaşlar bu sefer erken gidip direkt şu çukuru alabiliriz ya. Biz direkt buralardan da safe'e girebiliriz aslında ama o çukurdan girmek Bana nedense mantıklı geldi şu an. Evet abi. Buradan bir girdim arkadaşlar safe zone'a. Önce direkt kulübe tarafına doğru bakmak istiyorum. Oradakiler hala orada mı acaba? Şu an gözükmüyorlar ama bence onun içindedirler arkadaşlar. Abi direkt aslında var ya arkadaşlar, şuradan da girebilirdik ya. Acaba oradan gitmem daha mı mantıklı olurdu? Bilmiyorum. Buradakiler acaba hareket etti mi? Yoksa hala onun içine bir şey deneyeceğim. Şunun bir kapısını kıralım. İçeriye bomba atalım arkadaşlar. Oradalar mı? Evet oradalar. Tamam şimdi oldu. Okey. Orada olduklarını biliyordum. Patla kardeşim bakayım. Var ya fena bomba değildi bence arkadaşlar ama maalesef olmadı. Bir şey deneyeceğim. Bir sağa atacağım abi şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra hemen bir tane daha çekeceğim. Bence bombaları boşa harcıyoruz şu an ama. Bunlar ikiydi galiba. Evet evet atmayalım. Şu ikisi bize kalsın. Üç bombam boşa gitti ya. Smoke'lar atılıyor arkadaşlar. Haydi. O smoke'lar güzel olmadı bu arada. Adam soldan bakıyordu ama. Aa oynuyor mu? Yedi biraz. Bir dakika. Yattı oraya bir yere. Vallahi oraya bir yere yattı. Bir dakika gitmem lazım galiba buradan ya. Pozisyon değiştireceğim, beğenmedim. Öleceğim burada ya. Allah'ım ya. Kardeşlerim çok güzel oynadı. Kaçmam lazım arkadaşlar mecburen. Aa sağda da adam var. Okey burada duracağım. Kulübeyi alalım bari. Bir dakika bir dakika kral sakin olun ya. Allah Allah. A V M mi var onda? Bak sağdakiler de şimdi bize bakacak. Bir dakika. Buradakilere headshot. Aa düştü. Aha ben aldım. Okey sağda bir kişi daha var arkadaşlar. Bir de bu şeydeki adamlar var. Burada birinde A V M var bu arada. Bir saniye biri solda galiba. Aynen. Kral hadi. Pik. Lan sıksana. Yo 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 kral. Lan hayır. Eğilmedi karakter bir an. Vallahi gidiyorduk arkadaşlar. Şimdi buradaki adamlar çıkmak zorunda. Bunlar üç kişi. Şuradaki tek kaldı arkadaşlar. Bunlar kesin arabayla bana oynayacak ya. Evet geliyorlar. Oynamayın lan. Beni salın lan. Allah rızası için lan. Reload atayım da şöyle. Çıkıyorlar arkadaşlar. Bir dakika. Aa buradan çıkıyorlar. Oy. Bir de direkt arkadaşlar ezdi onu. Aa öldü herhalde. <laughs> Öldü öldü öldü. <laughs> Güzel. Sağda bir kişi kaldı. Solda da iki kişi kaldı arkadaşlar. Tamam güzel. Bizim buggy hala iş yapar bence. Birazcık durabiliriz. Ben safe'te değilim. Şimdi bak bu adam direkt oyunda en avantajlı yerde bu arkadaşlar. Şu yol tarafında da galiba duruluyordu diye hatırlıyorum. Bunlar çıkacaklar tekrardan. üç saniye var. Ben de çıkmak zorundayım da önce bunları bir tarayacağım. Ondan sonra çıkacağım. Mermimiz de azaldı bayağı arkadaşlar. Nereden çıkıyorlar? Buradan.
Tamam okey, çıktılar. Biz de çıkalım arkadaşlar. Diğer adamı oynuyorlar büyük ihtimalle. Haydi, benim gideceğim yere mi gitti onlar? Oğlum diğer adam niye sıkmıyor? Aa, diğer adam burada. Sen ciddi olamazsın. Öldüm ben ya. Ben öldüm abi. Saçmalık ama bu ya. Bu adam neden burada abi? Aha öldü mü o? Yak. Ya bu adamın yaptığı ama arkadaşlar mantıklı mı? Allah rızası için şunun yaptığı hareket mantıklı mı? Söylesenize ya. Bak düşündüğüm şey o adamların, arabayla giden adamların yerinde bu adam olmalıydı. Ben de onun önünü alacaktım. Bu arabadakileri de bu vuracaktı. Ben de onu vuracaktım. Win alacaktık. Ama her zaman işte istediklerimiz olmuyor arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. yirmi puan. Evet arkadaşlar, uçak rotası şu şekilde. Direkt şuraya doğru atladım. Araba bulacağım. Daha sonra şuradaki evleri lootlayarak devam edeceğim. Arkadaşlar Nova'ya geldim de bu arada buraya işaret bir şey atmışlar. Şunlara bir bakacağım abi. Abi bir M dördüm olsa güzel olurdu şu an arkadaşlar. Jetonum falan var da market daha kullanmadım. M iki yüzümüz var abi. Nova'nın içindeydi direkt fişek de. Acaba adamlar gitti mi ki? Abi şöyle bir tık daha ön evlere doğru geldim arkadaşlar. Şuradan bir daha bir bakacağım. Herhangi bir kasma olmadı yalnız. O yüzden belki adamlar gitmiş olabilir. Abi fişek şurada arkadaşlar. Yani adam hiç görmüyorum. Bence bunlar alıp gittiler ya. Abi şöyle bir droplarına bakayım dedim arkadaşlar. Aha A U G bırakmışlar. Güzel. İyi. M dört almayız bu oyun. Direkt A U G oynarız. Gayet iyi. Evet abi lootumu bitirdim. Bir tane kask uç alacağım arkadaşlar. Onun dışında full eklenti alacağım. Bir tane kit, iki de ağrı kesici alacağım. Aynen. Bu şekilde gayet iyiyiz, gidebiliriz. Evet abi bu evlerden bir safe'e girdim arkadaşlar. Bir canımı doldurayım ve yeni safe'de nereye gideceğime bakayım. Abi Pochinki tarafına doğru atmış arkadaşlar. Biz direkt aslında şu kısımdan girebiliriz ya safe zone'a. Evet abi gaz geliyor, çıkalım arkadaşlar. Abi şu ileriye bir fişek atmışlar arkadaşlar. Bir tık daha arkada. Şuralarda bir yerlere herhalde. Allah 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 Allah. Kardeşim bekle ya. Öyle aniden sıkılır mı ya? Korktum lan. Oğlum bu arada safe'te değilim arkadaşlar burada ya. Burada duracaktım da. Safe'te değiliz abi. O adama bir bakacaktım aslında da. Ha gördüm. Şuradan bir girsek. Üst boş mu? İnşallah üst boştur abi. Boş gibi. Okey. Bir bakabilirim buradan arkadaşlar. Gördüm bir tanesini. Birilerini gördüm orada. Oo. Onlar beni artık biliyor. Ben orada çok fazla kafa yormayacağım arkadaşlar. Bir tık daha, daha iyi bir yere geçmeye çalışacağım. Bir öne gidelim ya. Aynen. Bir önden bakalım abi bunlara. Şurada durayım mı? Durmayalım bence. Okey, şu şeyden girebiliriz. Direkt buradan. Lan. Oha oha. Yuh. O nasıl bir sıkış? O ne? Oğlum insan değil bunlar arkadaşlar. Bunlar insan değil, ben size bakmam. Allah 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 Allah. İki tekeri bir... Oha, bug'im yok oldu. Buggy nereye gitti? <laughs> Vallahi buggy gitmiş. Allah. Sniper'ları da var arkadaşlar. Dur şimdi. Bir tanesi ağaçta. Diğeri nerede? Aa, diğeri de soldaymış arkadaşlar. Oo, onda da A V M var bir de.
Dur şimdi. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Diğeri neredeydi oğlum? Sağ şu ileriki ağaçta değil mi o? Sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı arkadaşlar. Bunlar S T değil galiba da. Soldan direkt pik atıyor adam. Tamam, biraz bekleyelim. Oynamak zorunda olacaklar birazdan da. A V M'li sıkıntı bir tık. A V M'liyi indirmem lazım bir şekilde. Ben şu M yirmi dörtten tamam, o, o direkt burada arkadaşlar. Okey. Şimdik. Bu ağaçtaki oynamadı değil mi ya? Vallahi ikisine birden bakmak çok zor arkadaşlar. Tamam okey, o da smoke atıyor. Oyn-, oynayacak o da arkadaşlar. Bekleyelim. Oynuyor. Aha headshot. Ya oğlum nasıl lan? Keşke düşeydi arkadaşlar. Keşke düşeydi. Bir saniye, şu an iyi olmadı bu. O adam neredeydi lan? Bak yerini karıştırdım. O adam şu ileride değil mi arkadaşlar? Smoke atılan yerde. Aha solda gördüm onu, ağacın orada. Sağdaki koşmuş olamaz herhalde değil mi oraya kadar? Bak birine kesin koştu o da ya. Kaçırdım orayı arkadaşlar. Tamam gördüm onu. Sağdan bakıyor. A V M'leri var aga ya. A V M büyük problem arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Bekleyeceğiz. Ha, tamam. Okey. Soldaki A V M'li arkadaşlar. Sağdaki de şey M yirmi dörtlü. Aha oynuyorlar lan. Evet evet şuradalar. Gördüm onları. Bir saniye. Öne kadar gelmiş birisi arkadaşlar. Şuraya kadar geldi herhalde. Burada duramayız. Safe'te mi orası ya kral? Safe'te olmayı versin ha orası. Balya'daki ne yaptı acaba? Vallahi şu takımdan kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Çok fena oynuyorlar. Felaketler. Şurası... Lan. Gazda kaldım. Tamam sen öldün. Tamam bu düşük. Diğeri nerede arkadaşlar? Diğeri şurada bir yerde yatıyor olması lazım. Şu bir ölsün de. Oğlum adam yok arkadaşlar. Nasıl ya? Aha gördüm okey. Tamam gördüm seni. Şunu bir tut kral. Orada bir yerde yatıyor. İşte bu kadar. Tamamdır. Bunlar indi arkadaşlar da. Benim buggy nasıl yok oldu ben onu anlamadım arkadaşlar. Benim Pochinki'ye doğru oynamam lazım ya. Çok sıkıntı. Aha benim buggy buraya kadar uçmuş arkadaşlar. Nasıl oluyor oğlum o? Lan. Neredesin? Nerede ya? Üf. Belliydi böyle bir şey olacağı. Benim buggy nasıl oraya kadar uçuyor ama? Oğlum. Durduğum yere bak. Buggy'nin olduğu yere bak arkadaşlar ya. Aa ikinci olduk bu arada. Yani buggy olsa arabayla evlere doğru bir kafa atsaydı kaç kişi kaldı işte ki? Bilmiyorum ya. Belki. Belki arkadaşlar. Evet arkadaşlar uçak rotası şu şekilde. Şu tarafa doğru atladım. Bir araba bulup ya Georgia şu arka evlere gideceğim ya da Zarki tarafına doğru gideceğim. Vallahi arkadaşlar hiçbir yerde araba görmedim ya. Şu ileride belki bulabilirim ya. Okey okey. İleride bir tane buggy var. Onu alır gideriz. Aha ayak sesi. Botçuk.
Oy, fişek çıktı arkadaşlar gene. <laughs> Arkadaşlar bendeki bu fişek bulma şansını ne yapacağız? Vallahi çıkmasın diyorum, çıkıyor ya sürekli. Fişek bulduğumda bu arada atacağım arkadaşlar. Ölsek bile atalım ya. Evet arkadaşlar, lootumu da bitirdim. Ne alacağım diye şöyle bir bakayım. Allah dur, bug'a girdi. Oğlum niye bug'a giriyorsun? Heh, düzeldi arkadaşlar. Bir altı x alacağım. Mini tambur. iki tane bundan. Bir tane de bundan. Aynen. Bu şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi şeye gideceğim hemen. Bir safe zone'da güzel bir yer bakacağım kendime ve fişek atacağım. Evet abi, bir alana girdim arkadaşlar. Şurada bir bandajla canımı doldurayım. Daha sonra şuraya gideceğim. Burada da fişeğimizi atarız arkadaşlar. Evet abi, buraya geldim. Yalnız arkadaşlar bir kastı. Vallahi bir kastı. İnşallah böyle saçma sapan bir yerde adam yoktur ya. Buggy'yi şöyle koyayım arkadaşlar. Buraya da fişeğimizi yapıştırdık gitti vallahi arkadaşlar. Sağ evlerde mi acaba adam var ya? Şunun çatısına çıkmak istiyorum arkadaşlar da. Orada adam varsa bir tık problem olabilir. Felaket kastı şu an. Kesin kafa geliyor. Kesin geliyor. Ama gelmiyor. Bilemedim arkadaşlar. Aa, şuraya da bir drop düşüyor. Okey. Etrafa iyi bakmam lazım. Çünkü cidden kastı. Şurada bir araç var arkadaşlar da o spam mı? Spam orada çıkıyor muydu ya? Hatırlayamadım. Evet arkadaşlar, fişeğimiz geliyor. Bakalım kafa gelecek mi? Aa, şurada araç var arkadaşlar. Yalnız bizde hiçbir alakası yok. O yukarıya doğru falan ilerliyor. Buraya geleceğini sanmam ya onun. Abi fişeğimiz düştü. Şuna bir bakalım. Arkadaşlar ne hissediyor, ne hissediyorsunuz? Konuşamadım lan. Ben A V M ve A U G hissediyorum. Bakalım ne çıkacak. Ah be, A U G'u bildik de şey çıktı. M K çıktı arkadaşlar ya. Tüh. Keşke A V M çıkaydı. Bu arada yeni sezonu altmış arkadaşlar. Şuradaki kırmızı ev mi oluyor orası? Bir saniye. Evet. Kırmızı ev. Oraya gidebiliriz ya direkt. Hatta arkadaşlar şu an çıkacağım. Çünkü drop falan var burada. Direkt ben buradayım diyoruz adamlara. <laughs> O yüzden direkt hareket edelim ya. Abi tepede de galiba bir araba var arkadaşlar. Bu evler galiba boş ya. Direkt buradan bir girdim arkadaşlar safe'e. Adam bir şey sıktı abi. Oy ya A V M. Sal peşime A V M. Arkadaşlar bu A V M bizi bırakmıyor, yeter ya. Abi şu evin bir çatısına çıkacağım arkadaşlar. Buradan bir üste doğru bakacağım. Görebilir miyim bilmiyorum da. Bir çıkalım buraya ya. Bu arada şuralardaki adamlara karşı, daha doğrusu şuralardakine karşı kabak gibi açığım ha şu an. Neyse oradan adam gelirse atlarız ya. Abi bu tepeden sıkanlar var arkadaşlar. Bir de şu evden sıkanlar var galiba. Karşılıklı birbirlerine sıkıyorlar herhalde. Furkan birinin akladı. A V M sıkan nak almadı değil mi? Yok. M yirmi dört nak aldı. Aa, tarladan koşan adamlar var arkadaşlar açıktan. Yatsana karakterim. Şuradalar abi. Biri burada. Bir tane daha görmüştüm. Evet. Hadi. Oha ölmedi. Ya gaza ölecek abi değil mi? Gerçekten gaza mı öleceksin kanka sen? Ya bu haksızlık ya. Gitti gaza öldü abi. Arkadaşlar bu hak mıdır? Sizce bu hak mıdır yani? Ben o kadar hasar vurayım. Gitsin gaza ölsün ya. Gerçekten. Aha araç. Bir dakika. Burada lan direkt. Ne yapıyor?
Oy. Çok sağlam hasar vurduk arkadaşlar. Adamı çok iyi düşürmedik mi ya? Bir dakika. Onun killini. Tamam, onun killini aldım. Bekle. A V M vardı orada birinde. Benim şu buggy'yi safe'e çekmem lazım. Çıkıyorlar. Tamam, okey. Ben şu buggy'yi öncelikle arkadaşlar bir arkaya koyayım. Allah, durdum orada. Tam anlayamadım. Neyse. Buggy'mizi safe'e koyduk. Çok güzel yalnız o kill'i almamız on numara oldu arkadaşlar. Çok beş elli altı harcadık ama. Şimdik kırk beş saniyemiz var arkadaşlar. Şöyle bir safe zone attı. Nereye gidebiliriz bu safe zone'da? Yani ben bir tık daha şu taraflara doğru ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Güzel, burada beş elli altı varmış. Bir boost'umu fullleyeyim arkadaşlar ve yavaştan da çıkalım. Evet abi, gaz gelmek üzere. Hemen hareket edelim arkadaşlar artık. Aa, evlerde adam var. Evet, sol evlerde birini gördüm abi. Oo, önde de fight diyorlar. Bir dakika, ben şuradan bir girip arabayı salacağım arkadaşlar. Burada salalım. Sesim gitmiş olabilir ya. Vallahi bilmiyorum. Şu üstten o arabalılar ne yaptı acaba ya? Onlar buradan oynadı mı? Onu da tam emin değilim arkadaşlar. Neyse dur. Birazcık bekleyelim burada. Hatta şu ağacı falan da cover alalım. Arkamızdan biri gelmesin. Ayak sesi? Yapma bunu. Beni biliyorlar. Beni biliyorlar abi. Yapma ya. Kanka hayır ya. Gelmeyin lan. Arabanın sesi gitmiş. Güzel olmadı bu ya. Cidden hiç güzel olmadı. Öldüm. Açı alıp vuracaklar ya şimdi. Bilmiyorum, belki duymamıştır. Diyeceğim de duymuştur ya arkadaşlar. Vallahi çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Çabuk buna birileri sıkması lazım şu an şu takıma ya. Yoksa öldüm arkadaşlar. Aha, A V M bunu mu nakladılar lan? Bir dakika. Oğlum bunlar acaba beni bilmiyor mu? Vallahi bir şeyler oluyor arkadaşlar şu an. Bir saniye. Sağda bir araç var. Bu bizim vurduğumuz adamların aracı galiba. Safe zone'a çok yakınız. Yalnız. Buralardan direkt adamlar koşuyordu demin. Aha, birini gördüm orada. O iki kişiler. Oğlum nasıl düşmüyor? Ya bırak ya. Mermiler değmedi bildiğin. A V M'li. O A V M'liydi. Orada bir kişi daha var arkadaşlar. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Şimdi nasıl girebilirim? Şuradan bir girebilir miyim yayan bir şekilde, ona bakacağım. Yoksa arabayla deneyebiliriz. Bence arabayla deneyelim ya. Koşarak çok riskli. Çünkü yerimizi direkt biliyorlar arkadaşlar. Arabayla oynayacağız ya. Daha on beş saniye var. Acele etmeyelim. Evdekilere de bir bakalım da. Evdekiler kim acaba? Onlar yukarıya mı çıktı ki? Oğlum geldi adam. Şaka mısın? Adam üstüme oynadı. Böyle bir saçmalık olamaz ama yani. Oradan koşup da üstüme oynamazsın be kral. Şuradan bir alttan safe'e girmeye çalışacağım arkadaşlar. Şuralar safe'te olsun be. Allah, burada da araba var. Tamam, burada safe'teyim ama yani çok saçma o adamın buradan koşması. Burada arkadaşlar direkt bir saniye.
Ya. Oha, üç kişi orada bekliyorlar. Ya o adamın bana koşması gerçekten mantıksız ya. Neden koştu ki o? Abi gerçekten saçmasın be kral. <laughs> Yapacak bir şey yok. on dokuz puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece iki buçuk liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. Instagram'dan da gene takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.